Canlarım selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Efsane on birinci sınıf kampında bugün arkadaşlar ders dörtteyiz. Tabii ki esas ölçü hesabına bakacağız. Milyonların referans kitabı Bilgi Sarmal on bir soru bankasından aldığımız sorularla. Gerçekten çok ama çok sağlam bir şekilde A Y T temelinizi oluşturacağız arkadaşlar. Hemen gelin sahnemizi çevirelim ve not karşımızda. Şimdi burada bizim bilmemiz gereken bir kavram var. Eğer ki bir açının ölçüsü sıfır ile üç yüz altmış arasındaysa ve sıfırda eşitlik var, dahillik var ama üç yüz altmışta yok. Arkadaşlar bu açının esas ölçüsü kendisidir. Mesela hemen yazalım. iki yüz derecenin esas ölçüsü yine iki yüz derecedir. Bu bizim için önemli bir bilgi. Ya da üç yüz elli sekiz derecenin esas ölçüsü yine üç yüz elli sekiz derecedir. Bak buradan çıkan birinci sonuç bu. Bir açı kendisi sıfır ile üç yüz altmış arasında sıfırda eşitlik varsa esas ölçüsü kendisidir. Bunu bileceksiniz. Şimdi buradaki sıkıntı ne oluyor? Sıfırdan küçük değerler üç yüz altmıştan büyük değerler için bir sorun başlıyor. Geldim mesela dedim ki üç yüz altmış iki derecenin esas ölçüsü ne? Ben üç yüz altmış iki dereceyi bir tane üç yüz altmış artı iki derece şeklinde yazabilir miyim? Evet yazabilirim. O zaman işte üç yüz altmış ikinin esas ölçüsü iki derecedir. Peki hocam ben bunları her seferinde böyle mi yazacağım? Hayır, yazmayacaksın. Bunun pratik bilgisi var. Onu zaten soru çeşitlerinde göstereceğim. Peki bilmemiz gereken kavramlar neler? Bakın üç yüz altmış derecenin esas ölçüsü sıfır derecedir. Bizim için çok önemli. Ben birkaç tane daha ekleme yapacağım. Bak iki pi yazdım. Sonra dört pi yazdım. altı pi yazdım. sekiz pi. Yani pi'nin önündeki sayılar çiftse iki pi, dört pi, altı pi, sekiz pi, on pi bunların hepsinin esas ölçüsü sıfırdır. Lütfen not al. Önemli. Peki pi geldim yazdım üç pi, beş pi, sonra yedi pi. Tek olanların hepsinin esas ölçüsü de pi'dir. İleride çok kullanacağız. Bak çok kullanacağız. Anlaştık mı? Ve açıların esas ölçüleri ne olmuyormuş? Negatif olmaz. Bunu zaten biliyorsunuz. Çünkü esas ölçü sıfır ile üç yüz altmış arasında olacak. Peki geldim hemen ilk sorum. dört yüz derecelik açının esas ölçüsü nedir? Ne yapacağım? dört yüzü alacağım güzel insanlar. üç yüz altmışa böleceğim.
Kaç defa var? Bir defa. Geldim buraya üç yüz altmış yazdım. Çıkarttım, kırk kaldı. İşte bu kırk derece benim esas ölçüm. Cevabım D şıkkı çıktı. Mantık bu şekilde. Geçtim hemen ikinci soruma. üç bin dokuz yüz yetmiş derecelik açının esas ölçüsü kaç derecedir? Hemen geldim buraya üç bin dokuz yüz yetmiş derece yazdım. Bunu kime böleceğim? üç yüz altmışa böleceğim ki esas ölçüyü bulalım. üç yüz doksan yedide üç yüz altmış bir defa geldim buraya üç yüz altmış yazdım. Şurası yedi, şurası üç, burası zaten sıfır. Şurada üç yüz yetmiş oldu. Yine bir defa yazdım. Buraya geldik üç yüz altmış oldu. Sonuç olarak on kaldı. Benim esas ölçüm on dereceymiş güzel insanlar. Kalan bizim esas ölçümüz oluyor. Geçtik hemen eksi üç yüz yirmi dereceye. Peki sen şimdi burada birbirinden farklı yöntemler yapabilirsin. Ben birinci yol olarak tabii ki üç yüz altmış eklemeyi kullanıyorum. Mesela eksi üç yüz yirmi. Sen buna bir tane üç yüz altmış eklersen ne oldu? kırk derece oldu mu oldu. Bak pozitif olduğu an iş bitti. O zaman cevabın esas ölçüsü kırk. Peki hocam bölmeyle nasıl yaparız? Hani normalde hep bölme yaptın ya bize. Bunun içinde bu eksi bir defa vardır. Geldin buraya eksi üç yüz altmış yazdın. Bak şimdi iyi dinle burayı. Bu eksi bu eksiyi artıya çevirdi. O zaman burası üç yüz altmış eksi üç yüz yirmi oldu. Bak burası artı burası eksi. Sonuç olarak kaç çıktı? kırk çıktı. Esas ölçüsü kırk. Peki hocam. Peki bak şimdi burada eksi üç yüz yirmi çok basit bir sayı. Eksi yedi yüz elli olsaydı. Sen buna bir üç yüz altmış ekledin. Yine pozitif olmadı. Bir üç yüz altmış daha ekledin. Yine pozitif olmadı. O zaman bir üç yüz altmış daha ekleyeceksin. Yani burası bin seksenden kaçın çıkmış hali? yedi yüz ellinin çıkmış hali. Sonuç olarak kaç gelecek? üç yüz otuz derece gelecek. Bunun esas ölçüsü güzel insanlar. Peki hocam bölmeyle de gösterir misiniz? Tabii ki gösteririm. Eksi yedi yüz elliyi ne yapacağız? üç yüz altmışa böleceğiz. Kaç defa olacak? Eksi iki defa dersen yanılırsın. Buraya yazacağın ifade, bak şuraya yazacağın ifade bundan küçük olacak. Bak küçük olacak. Eksi iki versem, gösteriyorum bak. Eksi iki versem burası ne olur? Eksi yedi yüz yirmi. Eksi yedi yüz yirmi, eksi yedi yüz elliden büyük sayıdır. Biz küçük olana bakacağız. O yüzden eksi üç defa. Geldim. Eksi üç defa yazarsam buraya ne oldu? Eksi bin seksen oldu. Eksi yazdım. Burası bin seksen eksi yedi yüz elli çıktı. Sonuç olarak yine esas ölçüsü üç yüz otuz derece geldi. Mantığımız bu canlarım. Olay bu. Lütfen ama lütfen böyle bileceksiniz. Peki Bir tane daha yazalım. Eksi beş yüz derecenin esas ölçüsü. O zaman ne yapıyorsun? iki tane üç yüz altmış, yani buna yedi yüz yirmi ekliyorsun. yedi yüz yirmi ile eksi beş yüzü toplarsan da eksi beş yüzün esas ölçüsü kaç çıkar? iki yüz yirmi derece gelir güzel insanlar. Olay budur. Şimdi bakalım sorumuza. Esas ölçüsü yirmi derece olan bir açının ölçüsü aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi üç yüz doksan, hemen üç yüz altmış çıkarttığın zaman bunun esas ölçüsü bir kez otuz derece. Bu gitti. Peki burada hemen üç yüz altmışın katlarını yazayım mı? Çünkü bizim işimize yarıyor. yedi yüz yirmi, sonra bin seksen, sonra bin dört yüz kırk, şöyle, sonra bin sekiz yüz, anlaştık mı? Sonra iki bin yüz altmış, böyle gidiyor arkadaşlar. iki bin yüz altmış. Sonra buna üç yüz altmış daha eklersek ne oluyormuş? Hemen onu da bir yazalım. sıfır, on iki, burası iki bin beş yüz yirmi. Şurada iki bin beş yüz yirmi varmış. Böyle gidecek güzel insanlar. Peki geldik buradan yedi yüz yirmi çıkarttık. Sonuçta yedi yüz altmıştan yedi yüz yirmi çıkartacağız. Buranın esas ölçüsü kaç derece çıktı? kırk. Peki bin sekiz yüz zaten direkt üç yüz altmışın katı. Bunun esas ölçüsü bin sekiz yüz çıkarttığında sıfır derece. Geldim buraya iki bin beş yüz yirmi yazdığım zaman güzel insanlar bak çıkarttık, kaç kaldı? yirmi. Demek ki esas ölçüsü yirmi olan buymuş. Peki üç bin altı yüz altmıştan ne çıkaracağız? üç bin altı yüz çıkartacağız. Bunun esas ölçüsü de altmış derece. Anlaştık mı? Hepsinin esas ölçülerini de buldum. Mantığı da iyice pekiştirdik. Peki geldik radyan türüne. beş pi bölü iki radyanlık açının esas ölçüsü kaç radyandır? Şimdi radyan hesaplarında biz şunu yapıyoruz. Buradaki beşi alıp paydanın iki katına bölüyoruz. Paydanın iki katına. Peki paydanın iki katı ne yapar? dört. Kaç defa var? Bir defa. Şuraya geldin, yazdın. Sonuç olarak ne kaldı? bir kaldı. İşte bu benim pay kısmım. Yani pi'nin önünde bir olacak. Paydayı gelip direkt aynen yazacağım. Bunun esas ölçüsü pi bölü ikiymiş. Mantık bu şekilde. Geç pekiştirmeye. seksen bir pi bölü dört radyanlık açının esas ölçüsü kaç radyandır? Ben seksen biri alacağım. Paydanın iki katı olan sekize böleceğim. seksen birde sekiz on defa vardır. Geldim buraya seksen yazdım. Kalan bir. Peki kalan bir ise pi'nin önünde yine bir olacak. Yazmıyorum. Paydayı gelip aynen buraya yazdım. Cevap pi bölü dört radyan. Olay böyle. Geçtik eksi kırk bir pi bölü beşe. Şimdi negatif olduğunda ne yapacağız? Önce sanki pozitifmiş gibi davranıyorum. Bak sanki pozitifmiş gibi. Nasıl buluyordum? kırk biri alıp paydanın iki katı olan ona bölüyorum. dört defa kırk, kalan kaç geldi? bir geldi.
biri yazdım. Önünde pi'nin önünde bir var. Paydası ne? beş. Şimdi negatif olduğu için bu değeri iki pi'den çıkartacağım. iki pi'den. Peki bakalım arkadaşlar. beş çarpı iki pi on pi yapar. Sonra eksi pi oldu. Bölü beş. Burası ne geldi? dokuz pi bölü beş çıktı. Ama bizden esas ölçüyü derece istemiş. Mecburen bunu dereceye çevirirken pi gördüğüm yere yüz seksen yazıyordum. Bir önceki derste görmüştük. Burada yüz seksen ile beşi ezbere bilin demiştim. otuz altı olur. altı kere dokuz elli dört elde var beş. dokuz kere üç yirmi yedi. beş de elde otuz iki. Cevap üç yüz yirmi dört derece. A şıkkı geldi. Mantık bu şekilde güzel insanlar. Peki geldim buraya. Ölçüsü eksi pi bölü beş radyan olan açının esas ölçüsü kaç derecedir? İsterseniz şunu bir dereceye çevirelim mi? Çevirelim. Eksi pi yerine yüz seksen yazdım. Geldim bunu beşe böldüm. Sonuç olarak burası eksi otuz altı derece mi? Evet. Bunun esas ölçüsünü bulurken ne yapıyorduk? üç yüz altmış ekle demiştim. üç yüz altmış eklersen bunun esas ölçüsü üç yüz yirmi dört derece, yani E şıkkı çıktı. Güzel insanlar. Peki not aldırdım başta. Ölçüsü bin kırk pi, yani şuradaki sayı çift ise bunun esas ölçüsü her zaman sıfırdı. Unutma bin kırk pi, iki bin pi, sonra yüz pi çift olduğu zaman bunların esas ölçüsü sıfır derece. Mantık bu. Geldik hemen şimdi buraya bakalım. Güzel bir soru. Bakın yavaş yavaş tane tane gidelim sizinle. seksen derece ile iki bin sekiz yüz seksen derece arasında bir alfa açısı var. Bunun esas ölçüsü de neymiş? Pi bölü iki radyanmış. Buna göre alfanın alabileceği derece cinsinden kaç farklı değer vardır? E, pi bölü iki dediğin şey aslında yüz sekseni ikiye böleceksin. Ne olacak? Tabii ki doksan. Biz esas ölçüsü doksan olanları arıyoruz. Bunlardan biri zaten doksanın kendisi. Sonra buna doksan artı bir tane üç yüz altmış ekleyeceksin. Sonra buna doksan artı iki tane üç yüz altmış ekleyeceksin. Acaba bunu en son nerede durdurabilirim? Bak şimdi iki bin sekiz yüz seksenin özelliği ne biliyor musun? üç yüz altmışın kaç katı? sekiz katı olması. O zaman sen nokta nokta yazdın. Buraya doksan artı yedi tane üç yüz altmış yazdın. Ama buraya doksan artı sekiz tane üç yüz altmış yazamazsın. Sebebi çünkü iki bin sekiz yüz sekseni geçer. Şurası zaten iki bin sekiz yüz seksen. doksan da ekledin, çıktı gitti. O zaman bizim burada neyimiz var? Kaç tane sayımız var? Onu bulmaya çalışacağım. Şöyle bir şey yapmak istiyorum ki daha rahat görün. Lütfen iyi dinleyin. Burası doksan artı sıfır tane üç yüz altmış. Bak sıfır, bir, iki, üç, dört kaçta bitiyor? yedide bitiyor. O zaman terim sayısı son terim yedi eksi ilk terim sıfır, birer birer artıyor, artı bir. Bunu sağlayan sekiz tane değer varmış. Cevabımız C şıkkı çıktı. Bak sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedide durdu. Toplam sekiz tane. Gerçekten çok tatlı bir soru. Tam yazılı sorusu diyebilirim buna. Ama zor olan sorulardan birisi olurdu bu. Geçtik hemen on ikinci sorumuza. Olimpiyatlara hazırlanan Elif aşağıdaki dairesel pistin çevresinde bir tam turunu on iki dakikada koşuyormuş. Bir tam turu. Geldik böyle bir tur attık, on iki dakika olmuş. Pozitif yönde koşmaya başlayan Elif'in altmış üçüncü dakika sonunda başlangıçtan itibaren taradığı toplam açının esas ölçüsü kaç derecedir? Şimdi diyelim ki Elif burada başladı koşusuna. Şimdi birinci turu attı. Kaç dakika geçti? on iki dakika. O zaman ikinci tur yirmi dört dakika. Üçüncü tur böyle yazıyorum otuz altı dakika. Dördüncü tur çok uzattım ama siz görün diye yapıyorum kırk sekiz dakika. Ve beşinci turunu attı. Ne yaptı? altmış dakika geçti. Şu an beş tur böyle attı. altmış dakika oldu. Bizim kaç dakikamız kaldı? üç dakikamız daha kaldı. Peki şimdi bir turu yani üç yüz altmış derecelik kısmı kaç dakikada koşuyor bu arkadaş? on iki dakikada. Biz ne yapacağız? Geri kalan üç dakikaya bakacağız. O zaman üç dakikalık e, kısımda kaç derecelik açı döner ona bakacağım. dörtte biri, dörtte biri. O zaman x dediğin ifade doksan derece. Yani altmış üç dakika sonra şurada olacak doksan derecelik bir açı tarayacak. Cevabın D şıkkı çıkacak. Çok tatlı bir soru daha. Bunları bileceksiniz arkadaşlar. Hocalar sever bunları. Şimdi geldim hemen bu soruma. Bir sabit disk beş bin dört yüz R P M bir dakikada dönme sayısı hızına sahipmiş. Buna göre yirmi saniyelik sürede diskin üzerinde bulunan bir çizik ne yapıyormuş? Saatin ters yönünde kaç derece ilerlemiştir? Bak şimdi iyi dinle. Ben geldim sana sabit diski çizdim ve bunun üstünde şurayı boyadım. Burada bir çiziğim var, tamam mı? Ve bir dakikada beş bin dört yüz R P M dönüyormuş. Yani bir dakika dediğin ifade altmış saniye değil mi? Evet. O zaman altmış saniyede beş bin dört yüz kez dönüyorsa yirmi saniyede ne kadar döner? X dedik ve hemen ne yapıyorsun? İçler dışlar da yapabilirsin ama ben şunu yapacağım. üçte biri, üçte biri. O zaman ne olacak? bin sekiz yüz defa dönecek. Bak bin sekiz yüz defa.
Ben bunun esas ölçüsüne bakacağım. E şimdi esas ölçü demek ne? bin sekiz yüzü al güzel insan üç yüz altmışa böl. E zaten beş defa var. Burası bin sekiz yüz yaptı. Sonuç olarak ne oldu? sıfır sıfır geldi. Yani çizik yine bulunduğu yerde oldu. O zaman ilerleme olmamıştır. Cevap E şıkkı. Şimdi geldim bir sonraki soruma. Daire şeklindeki bir pistin A noktasından ok yönünde harekete başlayan bir atlet iki bin beş yüz doksan derecelik açı yapacak şekilde pist üzerinde koşup sonra duruyor. Ardışık noktalar arasındaki uzaklıklar eşit olduğuna göre bu atlet hangi iki nokta arasında durmuştur? E ne yapacağım ben? iki bin beş yüz doksan derecenin esas ölçüsüne bakacağım. E kaç defa var güzel insanlar? sekiz verdim iki bin sekiz yüz seksen yapıyordu. yedi bir verelim. Şurası sıfır. altı kere yedi kırk iki elde var dört. üç kere yedi yirmi bir. dört de elde yirmi beş. Çıkarttın. yetmiş derecelik bir açı yapacak. Şimdi kaç bölme var burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı. üç yüz altmışı gel altıya böl. O zaman ne oldu? altmış derece. Her bir yer şura altmış, bura altmış, bura altmış, bura altmış, bura altmış, bura altmış. Bak buradaki mantık şu. Bu arkadaş yedi tane tam tur atacak. Bir de yetmiş derece daha gidecek. O zaman altmış gelseydi burada yetmiş derece dediğin için şurada bir on derece daha geldi. Bak tekrar söylüyorum. yedi tane tam tur attı. Tekrardan A'ya geldi. Sonra yetmiş daha gidecek. altmış, on daha geldi. O zaman cevap E ile F arasında. Peki cevabın B şıkkı geldi. Mantık bu. Geldik bizim son sorumuza. Bu soru da çok tatlı bir soru. Lütfen iyi dinleyin. Yukarıda birinci durumda hareketsiz haldeki helikopterin O noktasına sabitlenmiş eşit uzunluktaki üç kanadın bulunduğu pervane verilmiştir. Peki ikinci durumda çalışan helikopterin O A yarıçaplı kanadı O merkezi etrafında dakikada yüz altmış defa dönüyormuş. Yani bak dakika demek altmış saniyede altmış saniyede yüz altmış defa dönüyormuş. Tamam mı? Bunu yazdım. Peki bizden istenen şey O A yarıçaplı kanadın bir bölü yirmi dört saniyede taradığı bölgenin esas ölçüsü. Geldim buraya bir bölü yirmi dört saniyede ne kadar döner? Önce bunu hesaplayacağım. Peki içler dışlar altmış tane x eşittir yüz altmış çarpı bir bölü yirmi dört. Peki güzel insanlar, ben buradaki sıfırla bu sıfırı bir götürdüm. Tamam mı? Şuradaki altıyı buraya gönderdiğin zaman x eşittir on altı bölü ne gelecek? yüz kırk dört geldi. Bak bu kadar dönüyor. Bak bu kadar dönüyor. Tamam mı? Şimdi bunun esas ölçüsünü istiyor. bir bölü yirmi dörtlük saniyenin esas ölçüsünü istiyor. Ben nasıl bir yol izleyeceğim bundan sonra? O zaman bir tur üç yüz altmış derece ise burada on altı bölü yüz kırk dört nedir diyeceğiz. Hemen üç yüz altmış çarpı on altı bölü yüz kırk dörde bakacağım. Gerisi şöyle yapacaksın. Burası dörde bölünür, dörde bölünür. Burası dört, burası otuz altı. otuz altı ile üç yüz altmış gider. Burada on kalır. on çarpı dörtten kırk derecelik bir tarama yapar güzel insanlar. Cevabımız da B şıkkı geldi bak. Bir turun üç yüz altmış derece, bizden on altı bölü yüz kırk dörtlük kısmı istiyor. O da kırk derecelik bir esas ölçüye sahiptir. Olay bundan ibaret gençler. Şimdi sahnemizi çeviriyoruz. Bir sonraki derste birim çemberde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Canlarım, seviliyorsunuz.